Arka diskimiz orta durumda, arka balatamız yüzde yetmiş durumda gayet iyi durumda. Ön tarafa doğru geldiğimizde köprülerimizde yırtığımız yok, ön absorplerde zerotumuz herhangi bir yırtık görünmüyor, rafaşlarımız herhangi bir yırtık görünmüyor. Eski yağımız süzülüyor şu anda. Sol tarafta da aynı şekilde herhangi bir yırtık yağ kaçağı yok. Ön diskimiz iyi durumda, ön balatamız iyi durumda.